Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye yedinci Sefir kırk ikinci Kısım. Fasıl içinde vasıl. Namaz, namazı bozup yenilemeyi gerektiren sebepler. Bilginler namazın geçerlilik şartlarından herhangi birini kasıtlı ya da unutarak ihlal eden herkesin namazı yenilemesinin vacip olduğunda görüş birliğine varmıştır. Bu şartlara örnek olarak kıbleye dönmek, abdest almayı verebiliriz. Ben de bu görüşteyim. Fakat kasıtlı ifadesine mazeretsiz diye eklerim. Vasıl, batıni yorum. Mutluluğun şartı tevhiddir. Mutluluk derken cehennemde kalmayı kastediyorum. Ahiretteki yok edici her yerden, cehennemin her durağından kurtuluş şartı, her şeyi kapsayan rahmete bakmaksızın, kendisi olmaksızın kurtuluşun gerçekleşmediği her şeydir. Çünkü Allah'ın rahmetinden meydana gelse bile arifin kalbi Allah'ın rahmetinden daha geniştir. Çünkü Allah rahmet edilen diye nitelenemeyeceği için Allah'ın rahmeti Allah'ı sığdıramaz. Allah'ı bilinen kalbi ise Allah'ı sığdırır. Nitekim Allah beni mümin kulumun kalbi sığdırdı der. Öyleyse Allah'ın rahmeti her şeyi sığdırır. Arif'in kalbi ise hakkı ve her şeyi sığdıran rahmeti sığdırır. Başka bir ifadeyle kalp her şeyi sığdırır. Binaenaleyh kalp kayıtsız anlamda geniş olandır. Bunun nedeni varlığın hakkın varlığı olmasıdır. Ey gafil kişi! Bu akıllının ifade ettiği şeye dikkat et. Fasıl içinde vasıl. Bir insan pislik anlamındaki hades nedeniyle namazını bölerse daha sonra namazını tekrarlar mı yoksa kıldığı rekatlara ilave mi yapar? Çoğunluğun görüşü ne böyle bir pislik ne de namazı kesen başka bir durum nedeniyle namazını yeniden kılmayacağıdır. Yellenme ise bunun dışındadır. Bazı bilginler bunu da istisna saymamıştır. Bazı bilginler ise bütün fiillerde namazın yeniden kılınacağını ileri sürmüştür. Benim görüşüm şudur. Namazı kesen her pislik ya abdesti bozan pisliklerdendir ya da namazı kestiği halde abdesti bozmayan bir pisliktir. Abdesti etkileyen bir pislik ise namazı devam ettiremez. Abdesti etkilemezse namazını sürdürür. Fakat namazı kesen bu sebebi giderirken yapması gerekene başka bir fiil eklememelidir. Başka bir ilavede bulunursa namazı tamamlamaz, yeniler. Vasıl, batıni yorum. Yersiz hıçkırık tutması örneğindeki gibi karşılıklı konuşmayı bölen ve kişiyle hakkı müşahede arasına giren şeyler ahirette hakkı görmeye etki eder mi etmez mi? Yoksa etki etmez ve görmek ile müşahede birleşir mi? Kesen şey bir pislik olabilir ki bu batında imanı etkileyen şey demektir. Böyle bir şey ise bu pisliğin ortaya çıkmasından önce yapılan meşru konuşmanın namazdaki konuşma bir ürünü olamaz.
Böyle bir insanın zahirdeki karşılığı namazı yeniden kılmayan kimsedir. Bozan, kesen şey sebebi görmek ve ona dayanmak ise kul söz konusu şey ortaya çıkmazdan önce yapılmış konuşmanın meyvesini devşirir. Bu da hiç kuşkusuz namazını yeniden kılana benzer. Fasıl içinde vasıl. Önündeki bir sütreye doğru namaz kılmak ya da sütresiz namaz kılmak. Namaz kılanın önünden geçildiğinde namaz bozulur mu, bozulmaz mı? Bazı bilginler hiçbir şeyin namazı bozmayacağını, bazı bilginler ise önünden veya sütre ile önünden geçtiğinde kadın, köpek ve eşeğin namazı bozacağını ileri sürmüştür. Benim görüşüm şudur. Namaz kılanın önünden geçen kişi günahkar olduğu gibi, namaz kılanın da önünden birisinin geçmesini gücü ölçüsünde engellemesi gerekir. Bunu yapmaz ve onu uzaklaştırmazsa namaz kılan da günahkar olur. Ancak namaz her bakımdan geçerlidir. Kişinin önüne geçeni engellemek zorunda olduğu sınır ve ölçü, secdede alnını koyacağı sınırdır. Bir şey kişiyle secde yeri arasından geçtiğinde insan onu uzaklaştırmak ve onunla mücadele etmek zorundadır. Bundan fazla bir sınırda ise onu uzaklaştırmaz ya da onu öldürmez. Bu durumda Arapların önünde derken kastettik, kastettikleri ölçüye göre vebal namaz kılanın önünden geçenin üzerinedir. Çünkü şari bu konuda herhangi bir şey belirlememiştir. Vasıl, batıni yorum. Hak, kulun kıblesidir. Allah ile kulu arasından nefsiyle ya da Rabbi ile geçenin vebali kendisine döner. Hak ile konuşan namaz kılanın ise önünden geçeni uyarıp bu konuda nefsini görmekten kendisini uzaklaştırması gerekir. Çünkü insan Allah için, peygamberi için, bütün Müslümanlar için hayırhah olmalıdır. Bunun yanı sıra kendi önderlerine ve bütün insanlara karşı samimi ve hayırhah olmalıdır. Nasihat etmesi gereken yer gelir de kişi nasihatini yapmazsa günahkar olur. Namazda hak ile karşılıklı konuşanın konuşması ise önünden geçene engel olmadığı için günahkar olsa bile bulunduğu her durumda geçerlidir. Namaz kılanın önünden geçen, namazda kendisiyle Rabbi arasına giren bir düşünce olabilir. İnsan kalbiyle geçerli bir namaz kılıyorsa, okuduğu ayete veya yaptığı zikre göre bulunduğu durumun aksine bir şeyin aklına gelmesi imkansızdır. Başka bir durumdaki düşüncenin insana geleceği bir gedik yoktur. Namaz kılan kendini unutmuşken düşünceler araya girmiş olabilir. Bu durumda yeniden bilincini kazandığında aklına gelen şey ona zarar vermez ve namazı geçerlidir. Çünkü o Rabbi ile konuştuğunun farkındadır.
Namaz kılan Ömer bin el-Hattab gibi namazında her şeyde Rabbi ile konuşan ya da Ebu Bekir gibi Rabbi ile konuşurken her şeyin haktan meydana çıktığını görenlerden ise onun içinden kıldığı namazı da geçerlidir. Bu esnada çıkan şey iradeyle ya da isteği olmaksızın meydana çıkmıştır. Kişinin isteğiyle meydana gelmemişse hiçbir sorumluluğu yoktur. İsteğiyle meydana çıkmışsa bu durumda ya mecburdur ya da isteyerek bunu yapmıştır. İsteyerek yapan günahkardır. Mecbur kalan ise günahkar değildir. Fasıl içinde vasıl. Namazda üfleme. Bazı bilginler bunu mekruh saymış, bazı bilginler ise bundan dolayı namazı yenilemeyi vacip kabul etmiştir. Bazı bilginler ise duyulup duyulmamasını ayırt etmiştir. Bu konunun üflemenin bir söz olup olmayışına dayandığını bilmelisin. Namazda üflemenin iyi bir davranış olmadığında ise görüş ayrılığı yoktur. Vasıl, batıni yorum. Hazreti İsa her durumda Rabbi ile beraber olduğunun bilincindeydi. Yani huzur. Kuşa ruh üflemesi, Rabbi ile olduğu bilincini kesmediği gibi üflemesi de Rabbinin izniyle gerçekleşmişti. Allah ona Rabbi ile olduğu bilincini perdeleyecek bir konuda izin verebilir mi? Hakk'ın gözlerinin önünde ve sırlarında sürekli bulunduğunu bilmek, bütün yaratıklardan istenilen şeydir. İki taraftaki murakabe budur. Üflemeyi ol yani kün sözünün bedeli sayan kişi onu bir söz sayar. Üflemeyi ol anlamında değil de bir sebep sayan ise onu söz saymaz. Benim iznimle kuş olur İsa ile ilgili ayete atıfla ifadesini de ona üfler ifadesinin değil kuş olur ifadesinin sonucu sayar. Fasıl içinde vasıl. Namazda gülmek. Fakihler gülmenin namazı bozacağında görüş birliğine varmış, tebessüm hakkında ise görüş ayrılığına düşmüşlerdir. Bazı bilginler tebessümün de gülme gibi olduğunu ve namazı bozacağını söylemiş. Bazı bilginler ise gülmeye dahil edilemeyeceğini ve namazı bozmayacağını iddia etmiştir. Vasıl, batıni yorum. Karşısında konuşulan zatın karşısında gülmek, saygı ve edebi zedeler. Saygılı olmayan ise namazda hak ile karşılıklı konuşamaz. Tebessüm ederse ya bulunduğu mertebede Rabbi güldüğü için tebessüm etmiştir ya da doğrudan tebessümü gerektiren bir mertebede bulunmuş ve tebessüm etmiştir. Birinci duruma örnek olarak Musa'nın ihtiyarıyla Hannat'ın hikayesini verebiliriz. Kulun bu gibi durumlarda Hakk'ın gülmesi nedeniyle tebessüm etmesi saygının bir gereğidir. İkinci durum ise saygısızlıktır ve huzur haline yaraşmaz. Bu durumda tebessüm huzuru engeller. Dolayısıyla tekrar tövbe edip amele başlamak gerekir. Böyle bir durumdaki insan zahiri hükümde tebessüm namazı bozar diyene benzer.
Fasıl içinde vasıl. Hıçkıranın namazı. Bazı bilginler hıçkıranın namazının bozulacağını ve namazı yenilemesi gerektiğini, bazı bilginler ise yaptığı işin mekruh olduğunu söylemiştir. Benim görüşüm ise yasaklamanın bozulmaya delil olmadığıdır. Yasaklama sadece yapanın günahkar olduğuna delildir. Bu durumda hıçkıranın namazı, hıçkıran günahkar olsa bile geçerlidir. Bu durum çalıntı bir evde namaz kılanın haline benzer. Vasıl, batıni yorum. Namazın kılındığı necis seccade yani batıni yorumda, mümin olduğu halde yapacağı bir kötülüğü ya da namazını bitirdiğinde birisine yapacağı suçu düşünen kimsenin halidir. Böyle bir insanın kıldığı namaz geçerlidir. Bu kişi ise içinden kötülük geçiren kimsedir. Bu kötülüğü yapmadığı ya da planlamadığı sürece böyle bir insanın günahı affedilmiştir. Fasıl içinde vasıl. Namazdaki kişiye verilen selamı alır mı? Bazı bilginler bunun caiz olduğunu kabul etmiştir ki ben de bu görüşteyim. Selamı almak Allah'ı zikretmektir. Selam vermek namazda otururken yapılmak üzere belirlenmiş zikirlerden biridir. Dolayısıyla dayandığı bir aslı vardır. Namazda dua caizdir. İnsanları zikretmek de ona girer. Buna örnek olarak namaz kılan kişinin beni ve ebeveynimi bağışla demesini verebiliriz. Bazı bilginler ise selamı sözle almayı caiz görmemiş, işaretle almayı caiz görmüştür. Bazı bilginler ise her durumda selam almayı caiz görmemiştir. Bazı bilginler insanın içinden selam almasını caiz görmüş. Bazı bilginler ise namazı bitirdiğinde selamı alabileceğini söylemiştir. Vasıl, batıni yorum. Allah şöyle buyurur. Size selam verildiğinde daha güzeliyle selamı alın. Burada bir fiilin başka bir fiilin ardından hemen yapılmasını bildiren F bağlacı gelmiştir. Dolayısıyla selamı almayı er, ertelemek caiz olmadığı gibi üstelik burada namaz ya da herhangi bir şey ayırt edilmemiştir. Öyleyse dua ya da başka bir şekilde meşru her zikir zorunlu olmamakla birlikte namazda ve namazın dışında söylenebilir. Örnek olarak hapşırana dua etmek ya da selamı almayı verebiliriz. kırk ikinci kısım sona erdi. Onu kırk üçüncü kısım takip edecektir.